C H P'nin adeta kaostan beslenen, birlik beraberlik değil ayrıştırmayı kendine misyon edinen, parti mensupları hakkında ileri geri konuşmaktan ve aleyhte haber yaptırmaktan çekinmeyen Aykırı İlçe Başkanı Tuğrul Abanoz, partisinin imajını zedeleyen ve halk nezdinde büyük tepki çeken bir hamleye daha imza attı. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa torunu olan Şeyh Seyyid Muhammed Fettah el-Hüseyni Hazretlerinin bugün Akçakoca Merkez Camii'nde ikindi namazına önderlik edecek olmasını hadsiz ve kabul edilemez ifadelerle eleştiren Abanoz, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda altı yüz otuz ikide vefat etmiş Hazreti Muhammed'in torunuyum diyerek ortalıkta dolaşanlar dini istismar eden açık şarlatanlardır ifadesini kullanma cüreti gösterdi. Müslümanların peygamberimizin soyuyla bağlantı kurmasından rahatsız olduğunu alenen ifade ederek din düşmanlığını gözler önüne seren ve partisini de adeta zan altında bırakan Abanoz'un bu hadsizliğine sessiz kalmayan Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, önce yaptığı telefon görüşmesiyle Abanoz'a gereken cevabı verdi. Ardından C H P'nin nasıl böyle din ve peygamber düşmanı bir mensubu olduğunu tüm kamuoyu önünde sorgulamak için Yorumluyorum programında değerlendirmelerde bulundu. Buhara Vakfı tarafından düzenlenen ve peygamberin soyundan gelen bu seçkin kişinin müminlerle buluşup manevi bir iklim yaşanmasından öteye gitmeyen bu etkinliği farklı yönlere çekerek yine en iyi yaptığı şey olan algı oyunlarını devreye sokan Abanoz'un kendi kirli düşüncelerini bir kez daha gün yüzüne çıkarmasını Ünsal şöyle yorumladı.
Güne canımızı çok sıkacak bir paylaşımla başladık. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Akçakoca bir ilçe başkanı var. Efendim Tuğrul Abanos. Menzil tarikatı Şeyhi Akçakoca'ya gelecekmiş. Merkez Camii'ne. C H P'ye de gelmiyor, belediyeye de gelmiyor, kaymakamlığa da gelmiyor. Camide, hocanın işi camide. Bu arkadaşımız, bu arkadaşımız neye ihtiyaç hissettiyse, hangi duyguyla hissettiyse, nasıl bir doğruyla dile aldıysa veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin gizli ajandasında mı bu var bilmiyorum. Şimdi Gavs diye ortaya çıkanlar kim diye bir başlık atmış. Hazreti Muhammed'in torunuyum diyerek ortalıkta dolaşanlar dini istismar eden alçak, e, en açık şarlatanlardır demiş. Sen kimin torunusun? Senin soyun sopun ırkın ne? Ey C H P ilçe başkanı. Bu düşünce senin mi? C H P'nin mi? Kimin? Şimdi ben yıllardan beri hayatın içinde cemaat ve cemiyet olaylarını yakından bilen bir insanım. Cumhuriyet tarihinden sonra, Cumhuriyet tarihinden sonra, Cumhuriyet'in tarihinden belki bir, e, bir asır daha önce veya o aralarda yüz yüz elli yıldan beri bütün bu tarikatlar, kurulan, edilen cemiyetler, cemaatler bir yabancı gizli servislerin parmağı var bu işlerde. Hepsinde var.
FETÖ'de olduğu gibi, Süleyman Efendi'de olduğu gibi, menzilde de kısmen var. Vardır. Yabancı istihbarat servisleri bunları rahat bırakmazlar. Şimdi, şimdi bunların topluma ettiğine, kattığına bakmak lazım. Faydalı mıdır, değil midir? Zararlıysa, diyor ki Tuğrul, bunlar diyor Atatürk düşmanı. Bunlar Cumhuriyet düşmanı. Kapatsın bu Atatürkçü Cumhuriyet düşmanı. Bütün cemaatleri cema, şey kapatsın o zaman düşmanlarsa. Ve bu burada iki tane soru var. Sayın Özgür Özel, iktidar olacağız diyorsunuz. Sayın Abdullah Dağıstanlı, Özcan Dağıstanlı, pardon Abdullah abi belki rahmet istedi. Sayın e, Özcan Dağıstanlı, e, C H P'nin il başkanı. Ölmüşlerimize bu arada rahmet de bu e, yani bu şekilde nasıl bir rahmet onu bilmiyorum. Şimdi ben buradan size soruyorum. Sayın Özgür Özel, Sayın Talih Özcan özellikle soruyorum. Size oy veren mutasip insanlar da var. Şimdi bu açıklama neye göre yapıldı? Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni bağlıyor mu? İktidar olacağız, insanları barıştıracağız, kavuşturacağız, yaklaştıracak diyen bir C H P'nin ilçe başkanının bu şekilde şarlatan diyen, ya sana ne? Camiye geliyor, meyhaneye mi geliyor? Senin geldiğin yere gelmiyor ki. Baleye mi geliyor? Nereye geliyor? Bir insanın meyhanede içme, eğlenme, oruç tutma, tutmama özgürlüğü varsa bir insanın dini, diyanette, camide toplanma hakkı da var. Yasal bu. Zorla mı geliyor insanlar oraya? Yani toplumu niye kaşıyorsunuz? Toplumu niye ötekileştiriyorsunuz? Daha iktidar olmadan, muktedir olmadan saldırıyorsunuz bu. E, yok peygamberin torununa bin dört yüz yıl önce ölmüş de e, ne olmuş? Bunlar torunumuş mu? Sen kimin torunusun? Siz kimin torunusunuz? Hazreti Peygamber'in, Hazreti Peygamber'in soyuna sopunu değerlendirip de buna şarlatan diyen hiçbir ideoloji, hiçbir şahsiyet, hiçbir düşünce, hiçbir anlayışı kabul etmiyoruz. Ve karşısındayız. Kavga nasıl edilecekse o şekilde de varız.
Öte yandan Ünsal'ın C H P ve Abanoz hakkındaki tüm değerlendirmelerini bu akşam saat on sekizde Yorumluyorum programında dinleyebilirsiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin din düşmanı mı? Din düşmanı.